Cumhuriyet döneminde sahneye çıkan ilk sanatçılardan biri olan ustanın, yüzlerce oyunun, onlarca sinema filminin ardından bunalıma giren, yalnızlığı taşıyamayan, umutsuzluğa kapılıp intiharla son bulan annesinin kaderini yaşayan bir hayatın hikayesi bu. Dönemin en büyük isimlerinden biriydi o. Şevkiye May sahneye çıktığında alkışlar kıyameti koparır, ışıklar sahnede dans ederdi. Herkes onun peşindeydi. Birçok insan onun gibi olmak istedi. Ama bir Şevkiye May olmak, onun yaşadıklarını yaşamak kolay değildi. Şevkiye May bin dokuz yüz on beş yılında komik Şevki Bey ve kantocu Marifere Hanım'ın biricik kızı olarak İstanbul'da doğdu. Şevkiye May'ın annesi de babası da sanatçıydı. Onun da sanatla büyümesi kaçınılmazdı. Babasını dört yaşında kaybetse de annesiyle bu işi devam ettirecekti. beş altı yaşlarında sahnelere çıkmaya başlar ve o andan sonra hayatının sonuna kadar sahnelerden inmez. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Cemal Sahir'in topluluğuyla birlikte Kontes Mariça oyununda ilk defa profesyonelliğe adım atar. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Süreyya Opereti'ne girer. Raşit Rıza topluluğuyla birlikte Atina'da oyunlar sergiler. Burada muhteşem Rumcasıyla sahnelerde esip gürler. bin dokuz yüz otuz üç yılında ise bugünün İstanbul Şehir Tiyatrosu olan Darülbedai'ye girer. Aynı yıl ilk defa sinema filminde görünür. Muhsin Ertuğrul'un yönetmenliğini yaptığı, Nazım Hikmet'in senaryosunu yazdığı Cici Berber filminde Süheyla karakterine hayat verir. Filmde söyleşi yapmak için gittiği berber dükkanında çalışan Rum kızı Eleni'ye aşık olan bir gazetecinin komik hikayesi anlatılır. Şevkiye May, Lüküs Hayat, Deli Dolu ve Saz Caz gibi büyük oyunlarda büyük oyunculuk sergiler. bin dokuz yüz elli ikiden sonra Yeni Ses, Tevfik Bilge, Münir Özkul, Haldun Dormen ve Bulvar tiyatrolarında çalıştıktan sonra bin dokuz yüz altmış üç yılında şehir tiyatrolarına geri döner. Çalıştığı tiyatroların hepsinde en gözde oyunculardan biri de o olur. Yarasa, Pazartesi Perşembe, Aşk Mektebi, Mum Söndü, Oğlumuz, Otello, Kiralık Odalar, Kral Oidipus, Bernarda Alba'nın Evi, Ayı Masalı ve Yedinci Köpek yer aldığı yüzlerce tiyatro oyunundan sadece bazılarıdır. bin dokuz yüz otuz üç yılında sinemaya adım atsa da film dünyası tiyatro sahneleri kadar ilgisini çekmez onun. bin dokuz yüz otuz sekizde Aynaroz Kadısı, bin dokuz yüz otuz dokuzda Tosun Paşa, bin dokuz yüz kırk ikide Duvaksız Gelin, bin dokuz yüz elli ikide Son Gece ve bin dokuz yüz altmış birde Minnoş filmlerinde oynar. Şevkiye May her ne kadar gözler önünde olsa da yıllarca bodrum katında yaşar. Annesi ise hastalanıp gözlerini kaybeder. Annesi Kantocu Mari Ferah daha fazla bu karanlığa dayanamamış ve intihar etmişti. İşte bu yaşananlar Şevkiye May'ın hassas yüreğini iyice yaralar.
Annesinin intiharı ve maddi zorluklar onu çok yıpratır. Şevkiye May asla büyük paralar kazanamaz. Zaten tiyatrodan para kazanıp zengin olmak o yıllarda hayaldi. Özel hayatında da hep yalnızlık çeken biriydi. İstanbul Şehir Üniversitesi Kütüphanesi Taha Toros Arşivinde bulunan bir gazete küpüründe ondan şöyle bahsedilir. O sahneye çıktığında Kızılca kıyamet kopardı. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en popüler kadın sanatçısıydı. Orta oyun geleneğinden geliyordu. Geleneği devam ettiren Adile Naşit ve Suna Pekuysal gibi. Şevkiye May bin dokuz yüz yetmiş bir yılında sahnelere veda eder. Tiyatroda kırk birinci yılıydı ve jübilesini yapacaktı. Haldun Dormen bu işe ön ayak olmuştu. Birçok ünlü ismin katılımıyla gerçekleşen jübile çok keyifli olur. Hatta oradan kazandığı parayla kendisine bir ev alır. Bodrum katından kurtarır kendisini. Şimdi artık giriş katta oturuyordur. Aslında oturduğu yer yine bodrum kattır. Evine gitmek için merdivenlerden inmek gerekirdi. Sahnelerde, zirvelerde yer alan o güzel isim gerçek dünyada sadece bir üst kata çıkabilmişti. Günümüz orta yaşlı kuşağının yakından tanıdığı Şevkiye May, kendi adına yapılan kırk birinci Sanat Şöleni'nde şunları söyler. Düettolarla kantoların gürültüleri arasında gözlerimi açtım. Babam komik Şevki Bey, annemse devrinin en ünlü tiyatro yıldızlarından biri olan Marifere Hanım'dı. Küçüklüğüm kulislerde geçti. İlk defa bir tesadüf eseri altı yaşındayken komik Naşit Bey'in beni sahneye itivermesiyle seyircinin önüne çıktım. Babam okumamı ve sahnelerden uzak kalmamı vasiyet etmişti. Fakat bu tutku beni de sardı ve yıllarımız kuliste geçti. Anadolu'yu karış karış gezdim turnelerde. Hem de tiyatro kavramının Anadolu'da gerçek anlamıyla bilinmediği günlerde. Bir battaniye altında soğukta geçirdiğimiz çok gece oldu. Bugün sanatçıya verilen değer eskilerin çektiklerinden çok ayrı. Sahnede doğduk, sahnede piştik ve yine sahnede devam ediyoruz. Füsun Erbulak, Şevkiye May'ın aile hayatını Cumhuriyet Gazetesi'ndeki yazısında şöyle anlatır. Bir oğlu vardı, adı Şevki. Evlat edindiğini anlattı. Ama bu zayıf ve soluk erkek çocuğu tıpatıp kendine benzerdi. Şevki annesinin ölümünden sonra bizleri arayıp kanser olduğunu söyledi ve yardım istedi. Neden ilgilenmedik bilmiyorum. Eğer yaşıyorsa lütfen beni arasın. İnsan kimi zaman vurdum duymaz olabiliyor. Şevki ablam bir iyilik, içtenlik, sevecenlik ve anlayış abidesiydi. on dokuz yaşında aynı sahneyi paylaştım onunla. Beyoğlu'nun ara sokaklarındaki minnacık evinde Altan'la beni ağırlardı. Sosis patates kızartır, sonra ikimizi baş başa bırakırdı. bin dokuz yüz altmış altı ve bin dokuz yüz altmış dokuzda iki oğlumu kaybettiğimde beni hiç yalnız bırakmadı. Şeffaf bir kutunun içine plastik bir oyuncak kız bebek koyup kuru çiçeklerle donatıp bana gönderirdi. Şevkiye May için aslında her şey güzeldi. Koskoca bir sanat hayatı, alkışlar, sahneler, sevgiselleri. Ancak görünenin aksine iç dünyası farklıydı Şevkiye May'ın. Yine Füsun Erbulak tiyatroyu bırakan Şevkiye May'ın son durumunu şöyle anlatır.
Yalnızlığı taşıyamıyordu Şevkiye abla. Yazlığa giderken yanına uğramıştık. Jübile sonrası satın aldığı evdeydik. Kiralık bodrum katı evi Elmadağ'daydı. Son masa örtüsünü kapıcı Marika'ya verdiğinde çok söylenmiştim. Vere vere hiçbir şeyi kalmamış kadınlardandı Şevkiye May. Verdikçe sevinen bir kadın. Yazlığa gelmek istemişti bizlerle. Araba tıka basa doluydu. Selim Paşa'ya iki kedimizi de götürüyorduk. Daha sonra gelir alırım seni demişti Altan. Ertesi sabah intihar ettiğini okudum gazetelerde. Çıkan haber minnacıktı. Fotoğrafı bile kullanılmamıştı çoğunda. Bizimle gelseydi ölümünü erteler miydi saplantısı yakamı bırakmak bilmedi. Şevkiye May bunalımdaydı. Yalnızlık çekiyordu. Belki de umutsuzluk içindeydi. Başının altına bir gazete sermiş, mutfak pencerelerinin hava deliklerini tıkamış, kapının altına da bezler sıkıştırmıştı. Ardından hava gazını sonuna kadar açmıştı. Sahne makyajlarını silmiş, gözlerini kapamış, başka bir aleme olan yolculuğu kesinleşene kadar beklemeye koyulmuştu. Sonundaysa sahne ışıkları sönmüş, perde kapanmıştı. Komşuları kokuyu fark ettiğinde ise artık iş işten geçmişti. Çok sevdiği Şevkiye May'ı kaybeden Füsun Erbulak yaşadıklarını içtenlikle şöyle anlatır. Bu intiharda beni en çok yaralayan başının altına serdiği gazete oldu. Tıpkı Hrant Dink'in yüzü koyun yatarken ayakkabılarının altındaki delikler gibi. Şu anda bin bir zorlukla bulduğum mezarının taşını yaptırmış, adını yazdırmış ve mezar bakımını üstlenmiş olduğumdan içim biraz rahat etti. Altan'ınkine yaptığım gibi oraya da nazar boncukları götürüyorum. Altan'ı kaybettiğimde jiletle bileklerimi kesip sıcak suya uzanmayı planladım. Kızım Sevinç on beş yaşındaydı. Can dostum, psikoloğum şöyle demişti. Bir evlada bırakılacak en kötü miras intihardır. İnan bana, intihar kalıtımsaldır. Şevkiye ablam eleştirilere kulak asmadan yaşamış bir Amazon kadınıydı. Pek çok kişi intiharı haplar veya geriye dönüşü mümkün olan şeylerle dener. O başının altına yastık değil gazete kağıdı sererek kesin kararını belgeledi. Sahnelerde yüzü gülse de içini bize asla göstermeyişiyle, hayatını sanata adamış ruhuyla, unutulmuşluğu dibine kadar yaşayışıyla, içindeki sessiz karanlıkla bağıra bağıra bizlere veda eden bir Şevkiye May geçti bu hayattan.